Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiğiniz yayınımıza. Bu yayınımızda yine çok muhteşem bir dua var arkadaşlar. Bu duayı hep birlikte öğreneceğiz, okuyacağız inşallah. Evet, yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Şöyle yayını hızlıca bir beğenelim. Daha fazla kardeşimize de bildirim gitsin. Onlar da istifade etsinler inşallah. Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, sesimiz gayet güzel geliyormuş. Şimdi muhteşem bir dua var. Büyük İsm-i Azam dualarından biri arkadaşlar. Çok ama çok önemli. Evet, yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Şöyle yayını beğenme, beğenelim hızlıca. Yayında olan bütün dostlarımız hızlıca bir beğensin yayını. Duamızı ekrana veriyorum arkadaşlar. Hep birlikte şöyle bir okuyacağız. Evet evet ekrana veriyorum. Duamız bu. Hep birlikte okuyalım önce arkadaşlar. Bunu Hazreti Ali radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Bakın bu dua bizzat Peygamber Efendimiz'den. Her kim ömrünün uzatılmasını, düşmanına karşı yardım edilmesini, rızkının genişletilmesini ve kötü şekilde ölmekten korunmasını isterse sabah ve akşam üç kere bu duayı okuyacak. Anlamı: mizanı dolusunca, sonsuz ilmince, rızası miktarınca ve arşının ağırlığınca Allah'ı tesbih ederim, tevhid ederim ve tekbir ederim desin diye Efendimiz buyurmuş arkadaşlar. Şimdi Arapçasını ben seslendireceğim. Hep birlikte dikkat kesilin. Hepiniz şöyle bir dikkatlice izleyin ve bu arada seslendirmeye geçmeden önce de videomuzu beğenelim. Bakın bildirim gitmiyor herhalde diğer kardeşlerimize. Şu an yayındaki herkes bir beğeni versin yayını. İnşallah diğer kardeşler de hemen katılsınlar, duamıza yetişsinler. Rabbim razı olsun. Yazma şansımız şöyle, yayından sonra inşallah açıklama kısmına da yazarım tabii ki. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi mil'el mizan ve müntehel ilmi ve meblagar rida ve zinetel arş. La ilahe illallah mil'el mizan ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. لا إله إلا الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. لا إله إلا الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. لا إله إلا الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. لا إله إلا الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. سبحان الله ملء الميزان ve müntehel ilmi ve meblegar rıda ve zinetel arş. La ilahe illallah mil'el mizan ve müntehel ilmi ve meblegar rıda ve zinetel arş. Vallahu ekberu mil'el mizan ve müntehel ilmi ve meblegar rıda ve zinetel arş. Evet arkadaşlar, duamız bu şekilde. Bir kardeşimiz ısrarla e, Türkçe yazılışını da istemiş. Onu şöyle yazayım. Tek mesaja sığmadı. İki mesaja sığdı arkadaşlar. Bakın chat kısmında görürsünüz. Oradan ekran görüntüsü alın. Ee, Arapça bilmeyenler takip edebilirler beni. Birazcık daha okumam lazım. Birazcık daha okuma yapalım. Ekran görüntüsünü alın sağ taraftan. Evet, şimdi ben okumaya tekrar devam ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi mil'el mizan ve müntehel ilmi ve meblegar rıda ve zinetel arş. La ilahe illallah mil'el mizan ve müntehel ilmi ve meblegar rıda ve zinetel arş. Vallahu ekberu mil'el mizan ve müntehel ilmi ve meblegar rıda ve zinetel arş. Subhanallahi mil'el mizan ve müntehel ilmi ve meblegar rıda ve zinetel arş. La ilahe illallah mil'el mizan ve müntehel ilmi ve meblegar rıda ve zinetel arş. Vallahu ekberu mil'el mizan ve müntehel ilmi ve meblegar rıda ve zinetel arş. Evet arkadaşlar, bu dua Çok ama çok önemli bir dua. Hazreti Ali radıyallahu anh rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu diyor. Arkadaşlar, her kim ömrünün uzatılması, düşmanına karşı kendisine yardım olunması, rızkında kendisine genişlik yapılması ve kötü şekilde ölmekten korunmasını istiyorsa eğer, akşamladığında ve sabahladığında üç kere bu duayı okusun diyor. Arapça bilenler ekrandan görüntü, ekran görüntüsü alsınlar. Şu an yayındaki ekrandan. Bilmeyenler de şu chat kısmına yazdım Türkçesini. Arapça okunuşunun Türkçe yazılışını chat kısmına yazdım. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Çok önemli, anlamı da muhteşem. Mizan dolusunca sonsuz ilmince rızasına ulaştıracak kadar ve arşının ağırlığınca Allah'ı tesbih ederim. Mizan dolusunca sonsuz ilmince rızasına ulaştıracak kadar ve arşının ağırlığınca Allah'ı tevhid ederim. Mizan dolusunca sonsuz ilmince rızasına ulaştıracak kadar ve arşının ağırlığınca Allah'ı tekbir ederim desin. Bunu inşallah sabah üç, akşam üç olmak üzere bol bol okuyalım arkadaşlar. Ee, çok önemli. Bir sonraki yayınımızda da İmam-ı Azam Rahimehullah'ın rüya aleminde e, Allahü Teala'yı yüz kere gördüğü bir duası var. Onu paylaşacağım bir dahaki canlı yayınımızda. Son gördüğünde ise Ya Rabbi kıyamet gününde kulların neyle kurtulacak diye sordu. Allahü Teala da her kim sabah akşam bu duayı okus, okursa kurtulur diye cevap verdi kendisine. İnşallah o duayı okuyacağız. İmam-ı Azam'ın tesbihatı diye geçiyor. Ee, bir dahaki canlı yayınımıza da bekleriz inşallah arkadaşlar. Şu an yayındaki arkadaşlarımız. Kanalımıza henüz abone olmayan varsa aramızda mutlaka abone olun ki canlı yayınlardan bildirim gelsin. Böylelikle katılırsınız inşallah. Şu duayı ben şöyle işaretleyeyim. İnşallah bir dahaki yayında onu okuyacağız. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu ve yayınımızı bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer beğenmeyi, yorum kısmına bir amin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.